Türkiye'nin ikinci kadavradan rahim naklini gerçekleştirdik. Ömer Özkan hocamın başı çekmesiyle ve diğer hocalarımı da burada görüyorsunuz. Biliyorsunuz ilkini bir yıl önce Derya Sert'in bebeğinin olmasıyla sonlandırmıştık. Bu 9 yıl sürmüştü. Bunun mutlu bir sona ermesiyle de ikinci rahim nakli gündeme geldi. Sabah 4.30 itibariyle ameliyata başladık. 31 yaşındaki bayan hastamıza 8 saat süren bir ameliyattı bu. Bundan sonrasını Ömer hocamızdan alalım olmazsa.
Şimdi tabii bu süreçte öncelikle Derya Sert dünyada birçok insana aslına bakarsanız önderlik etti, motive etmesini sağladı. Bundan yaklaşık 10 yıl önce 8 Ağustos'ta o cesaretiyle bizlerin de katkılarıyla önemli bir ameliyatı geçirmiş oldu. Daha sonra da dünyada birçok yerde bu ameliyatların olması mümkün oldu. Bizim ülkemizde ikinci nakil olmuş oldu. Derya'nın geçen yıl çocuk sahibi olmasıyla aslına bakarsan bizleri motive etti. Birçok insana can oldu vefat eden kişi, donörümüz. Ve bizim hastamıza da bir umut oldu. Hastamız Türkiye'nin ikinci rahim nakli. Dünyada bu nakiller artık yavaş yavaş yapılmaya başladı. Bizde de bunların mevzuatının olması gerekiyor herhalde. Bundan sonra inşallah bu da özel izinle yapılmak zorunda kalındı. Bu pandemi sürecinin verdiği bir durum var. Bu nedenle biraz gecikmiş bir olay olduğunu düşünüyorum mevzuatın olmamasını. Umuyorum ki bununla ilgili çalışmalar yapılacak ve diğer nakiller gibi artık gündemde yerini alacak rahim nakilleri de. Çünkü bunu ancak bazı insanlar hani anlamayabilir, bu kadar riskli ameliyat. Sonuçta bu ameliyat çok riskli bir ameliyat. Bir karaciğer, kalp nakli, akciğer nakli gibi hayat kurtarıcı bir ameliyat değil. Ama evli olup da çocuk sahibi olamayan birçok insan için de umut olabilecek, evliliklerin devamını bunlara bağlayan aileler var ki bu sadece bizim ülkemize değil, dünyanın birçok yerinde bununla ilgili maalesef kabul edilişler var. Ama bu da doğası insan olmanın. Bizim üniversitemiz adına, ülkemiz adına güzel şeyler olduğunu düşünüyoruz. Burada altyapısıyla bu tür ameliyatların yapılıyor olması dünya çapında artık kabul edilebilir düzeyde olduğunu düşünüyoruz. Çok mutluyuz çünkü bu bizim ekibimizin 12. kompozit doku nakli. Bu kadar çeşitlilikte, bu kadar sayıda dünyada başka yapılan, bu sayıda yapan merkez yok. Artık bu konuda mütevazi olmakla birlikte çok da hani gerçeği gizlemekte gerek olmadığını düşünüyorum. Süreç biraz ilerledi. Eskisi gibi düşünmüyoruz. Bayağı bir gelişmeler oldu. 10 yıl önce böyle bir yıl, 2 yıl beklemeyi planlardık.
Utku Hocam, kadın doğum hocası, Profesör Doktor Utku Doğan, o da belki açıklamak ister. Onlar arasına bakarsanız beraber yaptığımız kadın doğumun esas konusu biz. Cerrahi olarak elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Teknik olarak desteğe çalışıyoruz. Ama tüp bebeği olsun daha sonraki takibini esasen arkadaşlarımız yapacaklar. Onların konusu. Ama Derya'daki süreçten biraz daha hızlı takip etmeyi düşünüyoruz.
Derya'da bizim tecrübelerimiz biraz daha ilk olduğu için daha kısıtlıydı ama şu an hem dünyadaki tecrübemiz hem de bizim tecrübemiz arttı. Çok büyük olasılıkla daha erken dönemde size inşallah süreç güzel işlerse güzel haberler verebileceğiz. Muhtemelen daha erken sürede hastamızın genel durumu iyi olursa gebelik ve bununla ilgili süreçler ilerleyecek. Gerçekten çok iyi bir ekibimiz var. Sonuçta bu multidisipliner bir yaklaşım. Anestezi, organ nakli ekibi, genel cerrahi ekibi şeklinde. Umarım ilerleyen vakitlerde çok güzel haberlerle tekrar karşınıza çıkabiliriz.
Masada bile uyandırıp servise gönderebilecek pozisyondayız, öyle söyleyeyim. Hani değerli, bütün hastalarımız değerli ama hani daha yakından takip edelim diye yoğun bakıma aldık, onu söylemek isterim.
Vefat eden vatandaşımızın ailesi, onlara sabır diliyoruz. Organlarını ve dokularını bağışladı. 7 kişiye organ ve dokuları paylaştırıldı. Bir akciğer, rahim nakli dışında akciğer alındı. İstanbul'dan bir ekip geldi. İstanbul'da sağlık çalışanı olan genç bir hanıma nakledilmek üzere sabah akciğer İstanbul'a götürüldü. Şu an onun ameliyatı devam ediyor. Yavaş yavaş açıyoruz. Organ bağışları biraz daha ülke düzeyinde de hızlandı. Daha sık bağış alıyoruz. Ama uterus, rahim bağışı çok sık aldığımız bir şey değil. Biraz önce aileye cenazesini teslim ederken şöyle bir cümle söyledi. Biz organ bağışını gönülden yaptık. İnsanlara hayat vermek için.
İnanılmaz şekilde morali gayet iyi. Ben videoları sonradan gördüm. Az önce gördüm. Çok motive bir aileydi. Tabii rahim nakli inşallah sonu da güzel olur. Derya gibi o da bir evlat sahibi olur. Rahim nakli sayısı ummayacağınız kadar fazla. Bunun mevzuatı olmadığı için maalesef toparlayamıyoruz biz bunun kanuni boyutlarını ama bu tür hastalar kendi imkanlarıyla bu hazırlıkları yaptıkları için bu imkana kavuştular. Bu işte bizim normal kadın doğum polikliniklerine başvurup bir şekilde başka ameliyatlar olurken hazırlıkları yapılmış hastalar bunlar. Yoksa mevzuat çerçevesinde hazırlığı yapılan hastalar değil. Ama tahmin edemeyeceğiniz kadar kol, yüz bunların sayısını belki de ne bileyim ben bir böbrek nakli kadar fazla. Çünkü